Arkadaşlar merhabalar. Serinin ikinci videosuyla devam ediyoruz. İlk videoda sadece NestJS'in genel mimarisiyle aslında bir özet geçmiştik. Kısaca dokümanı açayım, hızlıca üstünden geçelim. Akabinde de gerçek hayattaki kod akışlarıyla devam edelim. Yani biz bu bir önceki videoyu çok hızlı bir özet geçeceğim. Akabinde de proje oluşturacağım. 3 Three Layer Architecture diye bahsettiğimiz mimarinin üstünden geçeceğim. Endpointler üstünden geçeceğim. Yeni bir modül oluşturacağım. Ve bunun aynı şekilde parametrelerini verip Dependency Injection'la bir servis oluşturacağım. Body parsing ve DTO objelerini yazacağım. Ve Swagger'da da bu dokümantasyonları tamamlamış olacağım. Hızlıca yeni proje oluşturarak başlayalım. Öncelikle NestJS'in kendi dokümantasyonunda yazan kütüphanesini kurmak için, NestJS'in framework'üne ait olanları kurmak için npm install ve g, yani global'e diyorum ki NestJS slash CLI komutuyla bu yüklemeyi tamamlamaya çalışıyorum. Yani bu ne yapacak? NestJS'e ait olan bütün kütüphaneleri CLI komutlarını kullanabilmem için lokalime globalde indiriyor olacağım. Globalde dediğimiz tüm npm paketlerini indiriyor. Yani herhangi bir başka bir klasörde de bunu çağırdığınızda NestJS yazdığınız anda o framework'e ait olan bütün komutları kullanabileceksiniz anlamına geliyor. Şimdi bu bizim ilk eğitimimiz olacağı için Nest dedim, ondan sonra new dedim, yeni proje oluştur ve 01 diyorum. İlk proje olacağı için NestJS 01 aslında bizim kullanacağımız sadece proje adıydı. Ben npm package'larını kullanacağım. Siz istediğiniz farklı bir package'da kullanabilirsiniz. Şimdi paketlerin oluşmasını bekliyorum. Paketlerin oluşmasının ardından projeyi ayağa kaldırıp sürece devam edeceğim. Oluştu. Şöyle NestJS klasörünün içerisine girip şu terminal ekranını açarak biraz daha okunabilir yapmak için fontu da büyüttüm. Şu an package yüklü geldi. Nest start diyeyim ve projeyi sadece başlattığımdan emin olayım. Akabinde de şunu kapatayım ve kodları tek tek inceliyor olalım. Evet, şu anda NestJS başarılı şekilde başlatıldı. Default 3000 port ile yayın yapıyor. Yani localhost 3000 dediğim anda NestJS'in gelmesi gerekiyor ki zaten şurada gördüğünüz gibi geldiğini gördük. Şimdi yapıyı bir inceleyelim. Yani NestJS ilk oluştuğunda nasıl bir yapıda bize geliyor ona bakalım. Şimdi öncelikle yukarıdan başlayayım. Zaten dist ve node module klasörleri ben npm paketlerini yüklediğim anda otomatik oluştu. Search klasörüyle devam edeyim. Burada bir main TS ile başlıyor. Main TS'in ardından Zaten çok az bir komut var. Nest main TS'in ardından diğer dosyaların hepsini tek tek inceleyerek hızlı bir şekilde gidelim. Şimdi proje oluştuğu anda, NestJS oluştuğu anda temelde aslında Nest Factory'de bahsettiğimiz bir kendi ana sınıfını içeriyor ve bu ana sınıfında bir ilgili ana modülünü parametre olarak istiyor, import parametresi olarak isteyip NestJS'e kendisini burada start ediyor, create ediyor ve diyor ki ben app listen 3000 port ile ben bunu yayın yapacağım ve bootstrap ile çağırıyor. Burada fonksiyon adı çok önemli değil. Yani buraya isterseniz main fonksiyonu deyip main'i buradan tekrar 8. satırda call ederek de çağırabilirsiniz. Bu NestJS Factory diye bahsettiğimiz aslında app modülü, yani ana modülü sadece import etmek için kullandığı NestJS'in kendi ana class'ı, core class'larından bir tanesi. Şimdi burada app modülü inceleyelim. Application modülde gördüğünüz gibi iki tane dosya import edilmiş, bir controller, app controller, provider'a servis yazılmış ve bunlar dışarıya export olarak edilmiş. Şimdi app controller'la yine incelemeye devam edelim. Yani burada NestJS'in modül mantığından belki birazcık bahsetmek gerekir. Hani aslında bir önceki sunumda da bahsetmiştik. JS modüler bir yapıya sahip Node.js framework'ü. Bu uygulama küçük ya da büyük, yani monolit ya da microservice architecture'ını destekleyen mimariler geliştirmenize sağlıyor. Modüler olduğu için işlevselliği birbirinden ayırıyor. Yani atıyorum user ve product iki farklı modülünüz var. User ait olan işlemleri user'da, product ait olan işlemleri de product tarafında yapıp hem ayrımınıza hem bakımını hem de aslında performansı daha iyi yönetmenize olanak sağlıyor ve test scriptlerinde bu modülerlik sayesinde daha kolay bir şekilde yazmanıza yardımcı oluyor. Ve aynı zamanda aslında ölçeklenebilirliği de bu modülerlik mantığıyla arttırabiliyorsunuz. Ve ihtiyaç duyduğunuz bir değişiklik varsa bunu çok daha kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. En azından user'da yapmış olduğunuz, user modunda yapmış olduğunuz bir değişiklik sadece user modülünü etkiliyor ya da product'ta yapmış olduğunuzda sadece product'ı etkiliyor. Aslında bu size zaten modüler bir yapı sağlıyor. Şimdi controller sınıfıyla başlayacağım. Bir önceki makalemizde de aslında bahsetmiştik. Controller'lar aslında gelen HTTP isteklerin, backend servisine gelen HTTP isteklerine yanıt vermek için kullanılan 3 Layer architecture diye bahsettiğimiz 3 katmanlı mimarinin bir tanesini temsil ediyor. Controller'lar at işareti ve decorator olarak controller ile çağrılıyor. Decorator tanımının ne olduğunu hızlıca gireyim. Decorator aslında biraz daha Decorator tanımının hızlıca ne olduğuna gireyim. Her kodu tek tek yorumlarken de bunları tekrar tekrar anlatacağım ki aklımızda yer edinsin. Dekoratörler aslında bizim NestJS'in veli nimetlerinden bir tanesi diyebiliriz. Yani Bir tane sınıfa, mesela burada AppController diye bir sınıfım var dışarıya export ettiğim. Bu sınıfa ait olan işlevselliği genişletmek için ya da özelliklerini belirlemek için kullandığımız bir yapı. Yani şu ne yapıyor? Sizin sisteminizde add controller diye kendi tanımladığınız fonksiyonların bütün özelliklerini bizim AppController class'ına aslında eklememize yardımcı oluyor. Bu birçok parametre alabiliyor. Yani bizim şu an kullanacağımız temel parametre controller'lar aslında bir endpoint nesnesi alıyorlar. Mesela siz buraya app diyerek localhost'tan çağırırken localhost 3000/app şeklinde endpoint parametresi aldırabiliyorsunuz. Onun dışında birçok, mesela burada ilk tanımladığı dekoratörlerden bir tanesi get dekoratörü. Aslında bu ne yapıyor? HTTP'nin get isteklerine karşılık vermesi için bunu kullanıyor. Tabii bunun aynısının mesela post işlemi de var. Tabii burada post ediyorsanız bir şeyi create ediyorum demeniz gerekir ve bu şekilde bunu call ediyor olabilmeniz lazım. Ve post'u import ettim. Ctrl Space'e basıp Enter'a bastığımda bakın şurada common diye bahsettiğimiz ana paketlerinden bir tanesinde get ve post'u import ettiğini görürsünüz. Şimdi get'i ve post'u çok basit anlamda aslında ben sistemime entegre etmiş oldum. Burada sistemi bir başlatalım. Ben şurada şöyle bir komut kullanacağım ki bu bizim şu işe yarayacak. Mesela nest dedim, start dedim. Tire tire debug ya da sadece watch'u öncelikle yapalım. Tire tire watch dediğimiz anda sistem şunu yapacak. Hatta mesela bakın şu an start etti. Herhangi bir kodda bir değişiklik yaptığımızı farz edelim. Ne yapalım mesela? Şuna gelelim. Mesela hello world demiş. Ben bir de nokta koyayım. VS Code'da şöyle bir şey var. Bakın şurada mouse'un olduğu yeri görürseniz bir yuvarlak çıktı. Bu ilgili dosyada bir değişiklik yapar ve bunu kaydetmezseniz bu şekilde yer alıyor. Dosyayı kaydettiğiniz anda bakın Ctrl S dedim ve watching tekrar çalışıp watching file'ı tekrar çalışıp sizin burada yapmış olduğunuz değişikliği tekrardan algılaması için sistemi durdurup tekrardan başlattı otomatik. Yani bunu şunu yapabilirsiniz. İşte Command C'ye basıp komut satırından çıkıp tekrar aynı komutu sürekli çalıştırabilirsiniz ya da tire tire watch komutuyla daha hızlı bir şekilde işlevsellik sağlayabilirsiniz. Şu anda çalıştırdı. Ben hemen mesela localhost'un 3000 portuyla ve get metoduyla geldiğinde ne olduğunu göstereyim size. Bakın 3000 portuyla çağırdım ve dikkat ederseniz nokta ünlem işaretiyle aslında bu süreci sonlandırdı. Yani bunun aynısını post için de yapabiliriz. Mesela şunu ayıralım. Diyelim ki ya da öncelikle create metodu diyeyim. Diğer tarafta create'i çağırayım. Buraya bir body objesi verelim mesela. Ve dedim ki herhangi bir tipte gelebilir. Bu geleni json.stringify'la aynen string'e çevirip geri göndereyim. Ve app controller'da da create'i, pardon, create objesini istedim. İçinde parametre istedi. Şimdi parametre diyeyim ki sen parametre olarak alınmasan da olur. Yani buraya boş olarak da yazabilirsin diyeyim. Çünkü Postman'dan nasıl çağırdığımızı göstereceğim.
3000 portuyla hiçbir şey yazmadan sadece tipi post olanı bu şekilde göndereyim. Bakın geri geldi. Yani şu an hiçbir şey yazmadığı için, return bir şey göndermediği için geri de alamadık. Şöyle yapalım. Controller objesine gelelim. Diyelim ki ben sana body'de bir şey göndereceğim. Ve bu body parametresiyle al ve herhangi bir tipte sen bunu kabul edebilirsin dedim. Bana kızdı, dedi ki ne diyor? Body only refer to type diyor. Bunu diyor import etmemişsin. Buraya geldim. Ctrl Space'e bastığım anda comment'ten import etmemi istedi. Ve ben body'yi şurada içeride create metodunun içerisinde tekrardan gönderdim. Ctrl S'ye bastığım anda otomatik olarak çalıştırdığını gördüm. Ve Postman'i tekrar açtım. Postman'de buraya geldim, post ettim. Bakın benim gönderdiğim objeyi aynen geri aldım string'e çevirerek. Aslında çok da farklı bir şey yapmadım. Yani amacım neydi? Sadece post metodunun nasıl çalıştığını size göstermekti. Post metodunun diğerlerinden farklı olarak body'sinde herhangi bir obje göndermeniz gerekiyor. Ve ben burada şunu dedim. Dedim ki herhangi bir obje alabilir. Any diye bahsettiğim. Buraya istediğin kadar data ekleyebilirsin. Ama burada bu kontroller için NestJS'in desteklediği başka bir framework var. Başka bir kütüphane var. Oraya da geliyor olacağız. Öncelikle şu controller yapısını halledelim. Temel işlemleri halledelim. Yani biz aslında ilk yapacağımız işlem temelde iki tane nesneydi. Yani get ve post metotlarını kullanarak API servisinden data çekmekti. Burada ben string olarak sadece hello world döndüm. Diğer taraftan da aslında create edeceğim objeyi aynen geri döndüm. Sadece objenin nasıl yansıdığını, içeriye alınıp alınmadığını kontrol etmek için bunu yaptım. Şu anda ilk şeyi tamamladık. Yani ne yaptık? Bir controller oluşturduk ve o controller'a bağlı. Şurada onu da gösterelim. Bakın gördüğünüz gibi constructor'ın içerisinde o controller'a bağlı bir tane servisim var. O servisi buraya direkt çektim ve direkt dedim ki this nokta dediğim anda sistem şuna işaret ediyor burada. Siz şu class içerisinde, yani şu süslü parantezde 5. satırla başlayıp 17. satırla sona eren süslü parantez içerisinde, hatta size şunu da göstereyim. Bu aslında kodu daha kolay da ayırmanıza yardımcı olur. Mesela bakın ben burada mouse'u imleci şuraya tıkladığımda, satır 5'in en sonuna tıkladığımda sağ tarafta şunu görürsünüz. Yani burada işaretli olan kısım aslında şu süslü parantezin başladığı yer burası. O da buraya tekabül ediyor. Şu da bittiği yer demek oluyor. Aynısını şurada da yapabiliriz. Bakın mouse'u ben buraya tıkladığımda, şuna tıkladığımda aynı şekilde burada başladığını, burada da o satırın sonlandığını söylüyor. Belki burada bir iki satırlıkta pay şey yapmıyor ama daha kod akışı fazla olduğunda, 150-200 satırlık şeyler yaptığında VS Code'u daha efektif kullanmak adına faydalı bir bilgi olabilir. Yani ne yapıyorum? Mouse'a tıkladığım anda bittiği yeri görüyorum. Ve burada şunu ifade ediyor. Şu class'ın içerisindeyim. Şu class'ın içerisinde constructor'dan sonra herhangi bir yerde, gerçi üstünde de olur, herhangi bir metodun içerisinde siz this dediğiniz anda ana class'taki yeri işaret edersiniz. Ve this.app dediğiniz anda aslında şu app servisi oluşturursunuz ve .get hello dediğinizde de şu servisin, şu class'ın içerisindeki get hello metoduna direkt buradan erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi burada diğerinden farklı olarak injectable bir At injectable dekoratörü ile bir şey kullanmış Nest. Bu da aslında bizim bir önceki dokümanda incelediğimiz dependency injection diye bahsettiğimiz kısım. Çok böyle karmaşık olduğunu düşünmeyin. Sadece olay şu. Siz eğer bu şekilde constructor içerisinde bir class'ı call etmek istiyorsanız bunu öncelikle injectable yapmanız ve daha sonra da buraya kolaylıkla bunu eklemeniz. Aslında bunu bilmeniz ilk etapta yeter. Yani şu an injectable bir servis daha gelişmiş bir şey geliştirmeyecekseniz ana odağımız o değil. Yani sadece ama bilelim. Nedir? At bir dekoratördü. Dekoratör neydi? NestJS'in kendisi için tanımladığı özel fonksiyonlardı. Bu demiş ki bu at işareti ve injectable dekoratörünü kullanırsam bu app servisinin artık herhangi bir yerde inject ettikten sonra kullanabileceğini gösteriyor. Inject ettim. Herhangi bir yer neresi? Mesela app controller. Başka bir controller'ım olsaydı o controller'ın içerisinde aynen bu şekilde bunu call edebilecektim. Aslında bana dekoratör ve injectable bu yapıyı gösteriyor. Şimdi burada şu örneği verelim. Bu sınıfın ne dedik? Evet, injectable olursa bu sınıfın başka bir yerde kolaylıkla kullanabileceğini gösterir dedik ve gösterdik de. Okey, şu an temel işlemleri yaptım. Get ve post'u hallettim. Bundan sonraki süreçte şöyle bir şey yapalım. Yani yeni bir modül oluşturalım. Şunların hepsini kapatalım. User modülü oluşturup o user modülünün sistemde neleri etkilediğini görelim. Ve aynı zamanda da user modülüne ait olan controller'ları yazalım. Servislerimizi yazalım. O servisin altında get'i, post'u, put'u yani create, update, delete diye bahsettiğimiz işlemleri yazalım. Ve bir sonraki aşamada